Bu metinde aşağıdakilerin hangisinden söz edilmektedir? Yani metnin e, konusunu bana e, sordu arkadaşlar. A. İhtiyarlığın tüm insanlık için kaçınılmaz bir son olduğundan. B. İnsanın hayatı boyunca yanlışlar yaptığından. C. Gençlerin kıymetinin, e, gençliğin kıymetinin zamanında bilinmesi gerektiğinden. D. Geç fark edilen güzelliklerin ilk zamanlardaki gibi güzel kalamayacağından dedi. Metni okuyalım. İnsanın gençliği göz açıp kapayıncaya kadardır. Ne olup bittiği pek anlaşılmadan geçip gider. Ne var ki insan ihtiyarlayınca yapılacak pek çok şeyin var olduğunu fark eder. Ancak iş işten geçmiştir. Çünkü bunları yapacak gücü ve zamanı bulamamıştır o zamanlar. İşte o an gençliğin ve gençlik günlerinin ne denli kıymetli olduğunu anlar. Anlar anlamasına ama artık yapacak bir şey kalmadığından bunun bir anlamı olmaz. Yani gençliğin kıymetini bilin diyor arkadaşlar. Her şeyin kıymeti zamanında iyi diyor. O zaman bu metin neden bahsediyor diyebilirim. C şıkkında verilen gençliğin kıymetinin zamanında bilinmesi gerektiğinden bahsediyor diyebilirim. Soru için cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Bu metinde aşağıdakilerin hangisinden söz edilmektedir? A. Bazı mevsimlerin insan psikolojisine etkisinden. B. İnsanın düşünce dünyasını değiştiren unsurlardan. C. Olumsuz düşüncelerin insanlar arası iletişime etkisinden. D. İnsanın olumsuz düşüncelerinin asıl kaynağından. Okuyalım metnimizi arkadaşlar. Sonbahar, sonbahar ve kış mevsimi yılın en soğuk dönemleridir. Bu mevsimler insanların günlük yaşamlarını etkileyerek onları karamsarlığa doğru sürükler. Aşırı derecede soğuk olan bölgelerimizde insanlar ani değişimlerden etkilenirler. Havanın olumsuz olmasına bağlı olarak düşünceleri de karamsarlaşmaktadır. Olumsuz düşünceler ortaya çıkarak kişilerin sıkıntı yaşamaları kaçınılmaz olmaktadır. Sonbaharda ise ağaçlar yaprak döker, çimler sarararak çürümeye başlar. İnsan gözünde çevrenin yok olması, bahardan kalan güzelliklerin birer birer ortadan kalkması, hüzün ve mutsuzluk hissi yaratır. İnsanlar doğadaki bu değişimlerden etkilenerek psikolojik olarak zarar görürler. Burada ne yaptı arkadaşlar? İklimlerin, mevsimlerin insan üzerindeki etkisinden bahsetti. Yani bu metnin konusu A şıkkında verilen bazı mevsimlerin insan psikolojisine etkisinden ifadesi olabilir. Sonbahar e, ve kış aylarında insan psikolojisi e, karamsarlığa sürüklenir. Bunu söyledi.
Bunlar insan psikolojisini olumsuz yönde etkiler, etki eder. Bunları söyledi. Bana bunlar hakkında bilgi verdi. Dolayısıyla cevabımız Adana şıkkıdır. Aşağıdaki metinlerin hangisinde kemanın tarihçesinden söz edilmektedir? A. Keman, insanı derinden etkileyen, eşsiz güzellikteki sesiyle yaylı çalgılar ailesinin en önemli üyesidir. Sesi öteki çalgılara göre birçok bakımdan insan sesine daha yakındır. Keman, çene altı ile omuz arasında sıkıştırılarak tutulur. Sol elin parmakları sap üzerinde bulunan tellere basarak gezinirken sağ elle tutulan yay, keman tellerine sürtülerek ses çıkması sağlanır. Gövdenin orta bölümündeki yan girintiler yayın daha kolay hareket etmesini sağlar. Burada keman nasıl çalınır bundan bahsetti. Eledim. B. Kemanın metalden ya da hayvan bağırsağından yapılmış dört teli vardır. Akort sistemi pesten tize doğru sol, e, sol, re, la, mi olarak düzenlenmiştir. Batı kemanlarıyla aynı akort, akort sistemine sahip olmasına rağmen Türk musikisinde teller değişik bir şekilde isimlendirilmiştir. Bazı icracılar la telini ince sol düzende kullanmaktadır. Bu konuda çeşitli fikirler öne sürülmüştür. Burada da arkadaşlar kemanın tarihçesinden bahsetmedi. Akorlarından bahsetti. Bizdeki akorundan bahsetti. Eledim. C'ye geldim. Kemanın ilk kez nerede yapıldığı kesin olarak bilinmemekle birlikte Orta Çağ'da İngiltere'de fidele, İtalya'da lira da Bryce, Fransa'da viol adlarıyla kullanılan yaylı çalgılar kemanın atası sayılır. Lavignac, kemanın Türklerin kemençesinden alındığını yazar. Bazı kaynaklarda ise Arapların rebabından geliştirildiği öne sürülmüştür. on altı ve on yedinci yüzyıldaki keman yapım ustaları Nicola Amati, Maggini, e, Guarnerius, e, Anto, Antonio e, Stradivarius kemana son şeklini vermişlerdir. Burada ne yaptı arkadaşlar? Kemanın e, geçmişi neyle alakalı? Temanın ta, kemanın tarihçesi nereden başlıyor? E, son olarak on altıncı on yedinci yüzyılda nasıl bir şekil alıyor? Bundan bahsetti. Dolayısıyla kemanın tarihçesinden e, söz edilmektedir diyebilirim. Cevap Deniz, e, Ceyhan. Denizli'ye bakalım. Kemanın ülkemize ne zaman geldiği kesin olarak bilinmiyor. İstanbul ve Trabzon gibi Latin ülkeleriyle sıkı ilişkileri bulunan şehirlerde çok eskiden beri kemanın en eski örneklerinin bulunduğu ileri sürülmüştür. Kanuni Sultan Süleyman'ın sadrazamlarından Makbul İbrahim Paşa'nın gençliğinde padişahın şehzadesi olarak Manisa'da bulunduğu yıllarda keman çaldığı biliniyor. Yine bu yüzyılda yaygınlık kazanmış bir saz olarak klasik musikimize girememiş olmakla birlikte halk arasında çok tutuluyor ve hemen hemen her ortamda çalınıyor. Burada arkadaşlar kemanın tarihi gelişiminden bahsetmedi. Ülkemizdeki yaygınlık kazanma aşamalarından bahsetti. Dolayısıyla bunu da kesin olarak eledim. Benim cevabım net bir şekilde C şıkkı olmuş oldu. Bu soru için cevabımız C değerli arkadaşlar. Bu şiirin konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Yaşama sevinci, B. Yalnızlık, C. Hasret, D. Çaresizlik. Okuyalım şiiri. Sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık, evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda, yalnız iki yoldaş uyanık, biri benim, biri de serseri kaldırımlar. Şimdi burada bir ben varım, bir serseri kaldırımlar var diyor. Yalnız iki yoldaş uyanık diyor. Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında diyor. Ee, doğal olarak ben hangi konuya yöneliyorum? Yalnızlık. Yalnız başında, kimsesiz bir şekilde sokakta yürüyen bir insan canlanıyor zihnimde. Dolayısıyla cevabım Bursa şıkkı yalnızlık olacaktır arkadaşlar. Bu metinde aşağıdakilerin hangisinden söz edilmektedir? A. Çocuk edebiyatındaki masalların eğitimdeki rolünden. B. Büyüklerin masallardaki beklentisinden. C. Masalların çocuklar ile yetişkinler arasında oluşturduğu bağdan. D. Masalların büyüklere olan etkisinden. Okuyalım şimdi metnimizi, konusunu belirleyelim. Hangisinden söz edilmektedir dediği için e, konusunu bulacağız yani. Yazar neyden bahsetmektedir diyor aslında. Masallar her ne kadar çocuk edebiyatında kendini bulsa da bunların halk kültürünün ürünü olduğu, büyüklerin ümitlerini ve hayallerini barındırdığı bir gerçektir. Büyükler kendi yaşamlarında bulamadıkları masal kahramanlarına yükleyip masal kahramanı kişiliğinde kendilerini ararlar.
Bu arayış sırasında gerçek hayatın izlerini de masallara yerleştirmeyi unutmazlar. Gerçek hayattaki kötü insanlar ve güç olayları masallara yerleştirirler ki masallar gerçeğe, yani kendilerine o kadar yakın olsun. Şimdi burada daha çok büyüklerle masallar arasında, yani yetişkinlerle masallar arasındaki ilişkiden bahsetti. Büyüklerin masallardan beklentisinden bahsetti. Dolayısıyla bu metnin konusu büyüklerin masallardaki e, beklentisi olabilir. Yani yazar büyüklerin masallardaki beklentisinden söz ediyor diyebilirim. E, dolayısıyla cevabımız bu soru için Bursa şıkkı sevgili gençler. Bu metinde yazar aşağıdakilerin hangisinden bahsetmektedir? A. İklimlerin orman yangınlarının artışında etkisinden. B. Orman yangınlarının son zamanlarda gösterdiği artıştan. C. Ormanların tahrip edilme nedenlerinden. D. Dünya genelinde yaşanan orman yangınlarından. Okuyalım yukarıdaki metni. Son kırk yıldır dünyanın her yerinde hem organ, orman yangınlarında hem de yangınların şiddetinde ciddi bir artış var. Güzel. Yangınların yılın belirli dönemlerinde daha fazla ortaya çıktığı, yangın sezonu da daha uzun sürmeye başladı. Fakat özellikle bu yaz ülkemizde her gün, her bölgede büyük çapta orman yangınlarına ve ağaçların tahrip edildiğine tanık olduk. Durum öyle tehlikeli bir hal aldı ki dünyanın en büyük ormanı olan Amazon ormanları bile ilk defa yangın sebepli yok olma tehlikesiyle karşılaştı ve yangın çıkacağını en son düşüneceğimiz Kuzey Kutbu'nda bile bazı bölgeler yangınla tanıştı dedi. Şimdi bakalım değerli arkadaşlar. Burada neden bahsetti? Ee, genel olarak dünyanın genelinde, yani her bölgesinde orman yangınlarının son zamanlarda arttığından bahsetti. O zaman bu metnin konusu nedir? Konusunu bulacaktık. Yazar nelerden, hangisinden bahsetmektedir dediğinde konuyu buluyordum çünkü. O zaman ben hemen B şıkkına yönelmeliyim. Orman yangınlarının son zamanlarda gösterdiği artıştan demeliyim arkadaşlar. Bu yüzden cevabım Bursa şıkkıdır. Bu metinde yazar son kitabının hangi özelliği üzerinde durmaktadır dedi. Bakalım. Hiç şıklara bakmadan çözmeye çalışacağız. Ayşe Kulin'in yeni kitabı Son, yazarın daha önceki romanlarından tanıdığımız kahramanların sona eren hikayeleriyle okuyucuyu buluşturuyor. İçinde tuhaf bir sıkıntısı olanların, memleketin hallerine dertlenenlerin, birini hep son gördüğü haliyle hatırlayacağını bilenlerin, ülkeden ülkeye savrulanların, üstüne gidildiğinde gözü hiçbir şey görmeyenlerin, aşk yerine umutla yetinmek zorunda kalanların hikayesini bir solukta okuyacaksınız. Şimdi bana neden bahsetti arkadaşlar? Bu kitap, hadi bu metin diyelim, neyden bahsediyor, ne hakkında yazılmış bundan bahsetti. Bir metnin yazıldığı e, çerçeveyi belirleyen neydi? Bu metin neyden bahsediyor dediğimde aldığım cevap bana konuyu verirdi. Dolayısıyla bu paragrafta Son isimli kitabın konusu yani içeriği üzerinde durulmuştur. Cevap Adana'dır arkadaşlar. Bu sözleri söyleyen kişinin duygularını aşağıdaki dizelerden hangisi ifade edemez? Bakalım neler söylemiş. Memleket insanın sözüdür, özüdür, hasrettir, sevdadır, özlemdir, aşktır. Gözün gönlün hep oradadır ve gitmek istersin memleketine. Nitekim bir gün fırsat bulup gitsen de zaman kısıtlıdır, doyamazsın. Memleket sevdalısı biri olarak diyorum ki, memleketin dağını, taşını, havasını, suyunu, insanını çok ama çok seviyorum. Çünkü benim memleketim bir başkadır. Ne demişti bize? Bu sözleri söyleyen kişinin duygularını aşağıdaki dizelerden hangisi ifade edemez? A. Hayli zaman oldu köyden geleli, baharın özledim, kışın özledim. Böyleymiş gurbetliğin bedeli, tarlada tapanda işin özledim. Burada memleket hasretinden bahsetti mi? Bahsetti. Yukarıdaki metinde memleket hasretinden bahsetti mi? Bahsetti. O zaman bunu eliyorum sevgili gençler. B'ye baktım. Yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek. Bizim diyarımızda bin bir baharı saklar. Kolumuzdan tutarak sen istersen bizi çek. İncinir düz caddede dağda gezen ayaklar. Burada ne yaptı sevgili gençler? Bize e, sanki bir bireysel duygudan bahsetti gibi. C'ye bakalım. Terk ettim sılayı, gurbete düştüm. Elini özledim memleketimin, il ilçe bucak, köy demeyip geçtim. İlini özledim memleketimin. Memleket hasretinden bahsetti. Yukarıdaki metinde de memleket hasretinden bahsetmişti. D'ye baktım. Düşündüm yine seni, ayrılık acısı yaktı yüreğimi, ruhumu sardı hasretin, geleceğim bekle beni memleketim. Burada da ne yaptı arkadaşlar? Yine memleket hasretinden bahsetti. Dolayısıyla bunu da eliyorum. Yani bireysel duygulara yönelen, yani kişisel, insanlar arasında yaşanan duygusal münasebetlere dayanan bir şiir olduğu için yukarıdaki metnin e, yazarının duygularını ifade etmiyor B şıkkında bulunan dörtlük. Dolayısıyla cevabımız Bursa şıkkı sevgili gençler. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde yazarın sözünü ettiği tuhaflıklardan biri olamaz? Bakalım yazar hangi tuhaflıkları bahsetmiş, bunlardan söz etmiş. Çoğumuz çay ve kahve gibi güçlü bir tetikleyici olmadan çalışmaya başlayamayız. Hatta birçoğumuz o olmadan yataktan dışarı adımını bile zor atar. Edebiyatın sevilen isimlerini yazmaları için tetikleyenler ise şüphesiz ki bundan daha karmaşıktı. Yazabilmek ya da yazdıklarını meydana getirdiği deseni görebilmek için değişik yöntemlere başvuruyorlardı. Bakalım aşağıdakilerden hangisi bunlar gibi tuhaflıklardan biri olamaz dedi. A. Nabokov romanlarını genellikle yedi buçuk çarpı on iki buçuk santimetrelik kartlara yazıyordu. Ataşlarla birbirine tutturduğu kartları bir kutuda özenle saklıyordu. Yazma saatleri esnek olsa da kullanacağı araçlar konusunda kararlıydı. Çizgili Bristol kartı ve iyi bir kalem açacağı. Burada kendine özgü bir farklılık var mı? Var. O zaman e, tuhaflıklardan biri olabilir. Eledim. B'ye baktım. Schiller masasında küçük elma bulundurmaktan hoşlanırmış. Bu elmayı aralıklarla koklamanın onu çok daha farklı bir bağlama götürdüğünü, misal bir ormanda yapraklar arasındaymış gibi hissettirdiğini düşünürmüş. Bazen banyoda su içinde yazmak gibi garip bir alışkanlığı da, alışkanlığa da sahipmiş. Burada ne var sevgili gençler? Yine ilginç, farklı, tuhaf bir alışkanlık, tuhaflık var. Eledim. Alexander Dumas yeni elbiseler giyip de e, şeye geçtim arkadaşlar, C'ye geçtim. Tekrar baştan başlayayım. Alexander Dumas yeni elbiseler giyip bir de yakasına bir çiçek taktıktan sonra başlarmış yazmaya. Bu bir tuhaflık mı? Evet. Romanını bitirmeden evvel çıkmamak için ayakkabılarını ve çalışma odasının anahtarını hizmetçisine verirmiş. Yine burada tuhaf bir alışkanlıktan bahsetti. Dolayısıyla eledim. D'ye baktım. Tevfik Fikret dört mevsim buzlu su içer ve sokağa şemsiyesiz çıkmazmış. Semsi, şemsiyeyi göz göze gelmek, karşılaşmak istemediği kişilerden kaçmak için kullanırmış. Tolstoy'u çok sevdiğinden onun gömleklerine benzer gömlekler giyermiş. Fakat burada yazmayı tetikleyen herhangi bir şey var mı? Yok. A'da, B'de, C'de yazıyla ilgili tuhaflıklardan bahsetmişken Denizli'de bireysel, şahsi yani özel hayatındaki tuhaflıklardan bahsetmiş Tevfik Fikret'in. Dolayısıyla e, Bu metinde yazarın söz ettiği tuhaflıklardan bir tanesi D şıkkında verilen bilgi olamaz. Bu soru için cevabımız Deniz. Bu metinde üzerinde durulan konu aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım. A. Protein tozunun ne zaman kullanılması gerektiği. B. Kullanılan protein tozunun marka ve cinsine dikkat edilmesi gerektiği. C. Ağır spor yapan her sporcunun protein tozu kullanması gerektiği. D. Protein tozunun kimyasal yapısı. Okuyalım. Özellikle bu metinde neden bahsediyor? Yani konusu ne? Bunu belirlemeye çalışalım. A. Ee, yani metni okuyalım. Protein tozu ağır spor yapan, genellikle profesyonel düzeyde kişilerin kullanması gereken besin takviyesidir. Bu yüzden alınan protein tozunun markası ve cinsi çok önemlidir. Çünkü bu besin desteklerinin hepsi tezgah üzeri ilaç olarak nitelenen ürünlerdir. Bu nedenle ne kadar saf oldukları çok önemli. Bazen bu ürünlerin içinde bilerek veya bilmeyerek doping kabul edilen, performansı artırıcı ve vücuda zarar veren ilaçlar bulunuyor. Dolayısıyla bunları alırken tekrar tekrar düşünmek gerekiyor. Şimdi burada özetle neden bahsetti arkadaşlar? Ee, protein tozlarını, hani protein tozları tas tamam zararlı demedi ama protein tozlarını alırken biraz dikkatli olun dedi. Dolayısıyla bu metnin konusu ne olabilir? B şıkkında belirtilen kullanılan protein tozunun marka ve cinsine dikkat edilmesi gerektiği. Öyle gelişi güzel bir şekilde protein tozlarını kullanmayın demek istedi bana. Cevabımız Bursa olmalı.